Safranbolu'na adını veren safran çiçeği buymuş. Ben bilmiyordum safranın böyle bir şey olduğunu, böyleymiş. Safranbolu. Burada ne yazıyor? Hemeros ve Pekteres safranın çağlar boyunca İran ve Hindistan'da yetiştirdiğini kaydetmektedir. Moğollar safranı Çin'e, Araplar İspanya'ya, Haçlar Batı Avrupa'ya taşımışlardır. Dünyada safranın 70 cinsine ait 1800 türü varmış. Evet. Safranbolu videomuza buradan başlayalım, Safranbolu'dan. Burası meydan.
Ben oturdum, siz dolaşın. Bismillah, oradan kalktın oraya mı oturdun? Nasıl? Oradan kalktın oraya mı oturdun? Açık hava.
Gel şuraya gidelim. Hayır hayır. Köpeği çünkü.
Şurası eski Safranbolu. Camiler, çarşılar orada.
Fotoğrafını çekin. Bir yerde buluşalım. Bir durur musunuz?
Bir de bu tarafı çekeyim. Burada çarşı merkez polis merkezi bile tarihi bir bina. Otoparkı yukarıya koymuşlar. Yine yukarıda. Daha yukarı doğru yürümeyeceğim artık. Yoruldum. Taş bir bina var büyük ama ne olduğuna bakmak lazım. Bu bölgeden buradan gelip yine burada restore edilmemiş bir tarihi bina. Yine tarihi bina. Evet. UNESCO 1994'te UNESCO Dünya Mirası'na seçilmiş Safranbolu ama gerçekten de Dünya Mirası olacak.
Gidiyoruz zaten.
Burası da tarihi Cinci Hamamı'ymış. Hamamın ön tarafına doğru gideyim bakayım. Şu tarihi cami. Safranbolu'da şu. Bizimkiler gelmediler. O yüzden bir de buradan çekeyim. Gerçekten çalışıyor herhalde hamam.
Arkamdan taksi geliyor. Ama onun kitabesini bulamadım. Buradan Hıdırlık Tepesi'ne çıkılıyor. Birazdan oraya çıkacağız. Gözün olabildiğinde her yer tarih. Ben beğendim, muhteşem. Vallahi 100.000 kere hak ediyor. Dünya tarih. Kültür şehri olmayı 100.000 sefer hak etmiş bir şehir. Aşağıdan şöyle Safranbolu evlerini alalım. Herkes çekmiştir buraları ama bir de ben çekeyim dedim. Yanılmıyorsam şurası, şu karşısı Hıdırlık Tepe olması lazım. Hıdırlık dedikleri bir yer var. Birazdan oraya geçeceğiz. Evet, güzel bir Safranbolu turu yaptırıyorum. Bu binayı beğendim ha. Gerçi bir sürü böyle güzel bina var. Bir de şu aradan gideyim. Gidiliyorsa. Burası Peri Konak. Burası normal şu an kullanılan bir yaşam yeri. Adamın evi. Gayet de güzel yani bence. Yaşanır. Vallahi nasıl bir çekim yaptım bilmiyorum ama gördüğünüz gibi her taraf tarih kokuyor buram buram. Dünya Kültür Mirası listesindeki şehirlere turist fazla gelir ama Safranbolu'ya sadece yerli turist geliyor. Gördüğüm kadarıyla.
Evet. Karşıda gördüğünüz camide 1796. Değil mi? Az önce çektiğim İzzet Paşa Camii. Şimdi bir de şöyle şurası, şuradan geliyorsunuz. Burada safranla başlıyoruz. Evet. Camimize devam ediyoruz.
Aldı.
Tamam kızım. Karşıda uçak müzesi. Hıdırlık Tepesi burası.
O zaman doğal taşı niye almadın?
Valla giriş ücretli ama niye ücretli anlamadım.
Hiçbir şeyi yok.
Teyzenin bir sürü doğal taşı var. O yüzden almadım.
Anne gel gel bunu okuyorsun.
Evet. Şurada bir kümbet var. Ben ona bir bakayım.
UNESCO'nun kitabı. UNESCO dünya.
Evet. Bakalım neler varmış. Şimdi Hıdırlık Tepesi'nde iki tane mezar var. Allah Allah. Namazgah. Osmanlı döneminde kullanılan namazgahlar. Demek ki burada eskiden bir şeyler oluyor ki namazgah var. Evet. Şeyhül Eteba 1868-1955 Doktor Ali Yaver Ataman. Neymiş bakalım? Şeyhül Eteba başhekim. Kafkasyalı Mücahit Şeyh Şamil'in kız kardeşinin oğludur ve anılan yerde doğmuştur. Küçük yaşta anne babasını yitirdiğinden yakınlar tarafından İstanbul'da büyütülmüş. Askeri tıbbiyeden mezun olduktan sonra yurt içi ve yurt dışında Osmanlı Sarayı askeri hekimlik yapmıştır. İlk eşi Fitnat Hanım genç yaşta ölmesi üzerine Safranbolu Cılızlar ailesinden Habbe Yekta Hanım'la evlenmiş. Bu evlilikten Sat Yaver Ataman ve çocuklar olmuş. Yani arkadaşlar, iç güveyliği her zaman var. Hanımlar her zaman bu dünyaya hakim. Ama ne hikmetse hep konuşuyorlar işte. Adam Kafkasyalı gelmiş İstanbul'a yerleşmiş. Gitmiş Safranbolu bir hanım alınca Safranbolu'nda kalmış. Dikkat etmek lazım. Evet, geldik. Bu kitabenin bir kümbet var ama kitap okunabilir mi bilmiyorum. Okunabilir. Hasan Paşa Türbesi. Kutulmeni falan.
1261 herhalde Rumi'dir. Miladi değildir. Hıdırlık seyir terasından televizyonda görülen Safranbolu evleri çekimleri işte böyle yapılıyormuş demek ki. Hıdırlık seyir terasından aldığım bir şey. Drone kullanmadan da bütün tarihi mekanları alabiliyorsunuz. Satılık bir konak var. İsterseniz alın.